Merhaba korku severler. Bugün sizlere tüylerinizi ürpertecek bir hikaye anlatacağım. Geçenlerde dedemle birlikte Erzurum ormanlarında keşfe çıkmıştık. Ormanın derinliklerinde yürürken karşımıza terk edilmiş harap bir ev çıktı. Evin etrafında merakla dolaşırken birden içine girmeye karar verdik. Kapıyı itip içeri girdiğimiz anda üzerimize çöken soğuk havayı hissettik. Tozlu mobilyalar, örümcek ağlarıyla kaplı odalar. Her şey terk edilmişliğin izlerini taşıyordu. İçimde bir şeylerin ters gittiğini hissediyordum ama merakıma yenik düştüm. Tam o sırada karanlık bir köşeden gözleri parıldayan bir varlık belirdi. Gözlerinden yayılan ışık odanın her köşesini aydınlatıyordu. Dedemle dehşet içinde birbirimize baktık ve bir anda evin her yerinden alevler yükselmeye başladı. Alevlerin ortasında o varlık birden ortadan kayboldu. Biz ise kendimizi alevlerin arasında bulduk. Panikle bir çıkış yolu ararken yerin çöktüğünü hissettik ve derin bir çukura yuvarlandık. Orada sıkışmış bir halde kurtarılmayı beklerken sanki zaman durdu. Tam altı ay sonra arama ekipleri tarafından cesetlerimiz bulundu. Maalesef bu korkunç hikayeyi kimseye anlatma şansımız olmadı. Şimdi bu karanlık ormanda kaybolmuş ruhlar olarak hikayemizi duyanlara bir uyarı niteliğindeyiz. Eğer bir gün Erzurum ormanlarında maceraya atılmayı düşünürseniz dikkatli olun. Terk edilmiş evlerin gizemli sırlarını kurcalamak sizi korkunç bir sona sürükleyebilir. Daha fazla korku hikayesi için abone olmayı unutmayın. Ve unutmayın, her karanlık köşede bir çift göz sizi izliyor olabilir. Kendinize iyi bakın, korku severler.